Zaman zaman sizleri Kanada'ya konuk edeceğim demiştim. Bugünkü video onlardan bir tanesi. Elimde videolar ve fotoğraflar var. Slideshow şeklinde size göstereceğim bir yandan. Bir yandan da enteresan noktalar olduğunda, yani Türkiye'de hatta Avrupa'da karşılaşmadığınız bazı hususlar gündeme geldiğinde durdurup size o konuda bilgi vereceğim. İnanın öyle enteresan konular var ki iki ülke arasında, hatta iki kıta arasındaki bu kadar büyük farklılık olması insanı bazen gerçekten çok şaşırtıyor. Şimdi uygar olmakla uygar olmamak arasındaki farklılıklar var. Yani çöplerin ayrıştırılması gibi, insanların birbirine saygı duyması gibi, demokratik olgunluk gibi. Bunlar Avrupa'da da var. Ancak Kanada'da olup Avrupa'da da olmayan konuları daha çok gündeme getirmek istiyorum. Bunu ne demek istiyorum? Mesela Trudeau'nun birkaç fotoğrafını koyayım. Kanada Başbakanı'nın. Şimdi bu fotoğrafları Avrupa'daki herhangi bir kişiye gösterseniz ne olmuş yani diyecektir. Yani zaten başbakanın olması gereken şekil bu diye düşünecektir. Oysa aynı fotoğrafları Türkiye'de dahil Orta Doğu'daki ya da Güney Küre dediğimiz az gelişmiş toplumlara, demokrasinin pek yerleşmemiş olduğu toplumlara gösterirsek şaşıracaklardır. Yani bir başbakanın böyle biraz ağırlıklı, <laughs> kendini kasan, çevresinde korumaları olan, konvoyla giden, bir yere girdiğinde herkesin ayağa kalkmasını bekleyen bir zihniyettir. Az gelişmiş toplumlardaki demokrasi anlayışı. Ben seçildim, bana saygı duyacaksınız mantığıdır bu. Gelişmiş toplumlarda beni seçtiniz, ben size hizmet edeceğim şeklinde bu yaklaşım vardır. Aradaki fark demokratik olgunlaşma, demokratik olgunlukla ilgilidir. Ama benim burada bugün anlatmak istediğim şeyler biraz daha farklı. Türkiye'de zaten olmayan ama Avrupa'da da pek olmayan değişik hususlar var. Bunları ele almak istiyorum. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Videoların devamı için abone sayımızı artırmamız gerekiyor. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet, gelelim L C B O'ya. L C B O. Kanada'da bizden çok daha farklı olan bir şey. Avrupa'dan da çok farklı olan bir şey. İçkiler marketlerde satılmaz. Bizim tekel bayi gibi yerler vardır. Kuzey ülkelerinin bir sorunu aşırı alkoldür. Bunu önlemek amacıyla olabilir. Ancak Kanada deyince tamamını kapsamıyor. Ben Ontario'dan bahsediyorum size mesela. Quebec'te olay biraz farklı orada. Türkiye'dekine, Avrupa'dakine benzer. İçki almaya gittiğinizde bunlardan alabiliyorsunuz. L C B O'lardan alıyorsunuz. Ben ilk maaşımla bira içip Pavarotti ile kutlayacağım diye kendi kendime bir söz vermiştim. Kitabımda bunu detaylı olarak anlattım. İlk maaş çekimi alana kadar da içki içmeyeceğim dedim. İşte birkaç ay sonra işe girdim. İşe girdikten sonra ilk maaşımı aldım. Sevinerek en yakındaki markete gittim. Bira arıyorum, bira yok. Oradaki kadına dedim ki ben bira reyonunu göremedim. <laughs> Kadın dedi ki siz yeni mi geldiniz? Yok dedim, yeni değilim ya, üç dört ay oldu. Dedi burada satılmaz. İçki satan yerlerden gidip alacaksınız dedi. L C B O'lar, tekel bayi de demek istemiyorum. Ama bir tür tekel. Dünyanın her yerinden gelen içkiler var burada. Ee, son derece ilginç, bana çok değişik gelen bir uygulama. Büyük dükkanlar bunlar. yirmi bir yaşından küçüklere muhakkak kimlik soruyorlar ve satış yapmıyorlar. yirmi bir yaşından büyükseniz kimliğinizi yine de sorduklarında göstermek zorundasınız. Ancak dediğim gibi gençler on sekiz sanıyorum, bu da eyaletten eyalete değişiyor. on dokuz yaşına girmeden içki içemiyorlar. Ancak içki içebildikleri halde içki satın alamıyorlar. Enteresan değil mi? Yani ben on dokuz yaşındayım, yirmi yaşındayım, içki içme hakkım var deyip gidip bu L C B O'lardan içki almak istediklerinde bu içki satmıyor. Bu ikinci bir denetim oluyor aslında gençler üzerinde. Tabii on sekiz yaşın altında evlerde annelerinin babalarının bilgisiyle ya da bilgisi olmadan içenler var. Çocukların çoğu da bunu içiyor. Ama alkolizme karşı, alkole karşı bu şekilde bir önlem alınmış. İçkiyi sokaklarda, parklarda içemiyorsunuz. İçki içilen yerler sınırlı, yani kamusal alanda içkiyi yasaklıyorlar. Çok mantıklı bir şey gelmiyor bana. Ancak düzenini o şekilde kurmuş. Hatta Frankfurt'tayken öğlen yemeğinde bir bira almıştım, bir de sandviç. Araçlara kapalı bir bulvar var. Orada oturdum, biramı içip sandviçimi yiyorum. Bir baktım karşıda on tane Alman polisi, her biri üçer metre aralıklarla böyle hepsi birlikte geliyor, hepsi birlikte geliyorlar.
Ne yapacağımı şaşırırım. Dedim ki ben birayı saklayacak durumum yok. Yakalandık dedim. Suç işledim diye. Çünkü unutmuştum, Avrupa'da istediğiniz yerde içkinizi içebilirsiniz. Türkiye'de de aynı şekilde. Yani İzmir'de, İstanbul'da gençler biralarını ellerine alırlar, şaraplarını. Giderler sahil kenarına, ayaklarını denize uzatırlar ve içerler. Çok da güzel bir şey. Kanada'da bu keyfi yaşamak mümkün değil. İlginç olan bir başka konu da şarap dediğimizde bizde şarap diye geçiyor. Orada her bir şarabın altında böyle bir etiketler var. Etiketi okuyorsunuz. Sertlik derecesi, içinde ne kadar şeker olduğu, neyle birlikte içileceği, hani et için mi, makarna ile birlikte mi, aperatif olarak mı, bütün bu bilgileri verebiliyor. Ee, son derece ilginç, bana çok değişik gelen bir uygulama. Bu arada Türk rakısı da var. Ee, aşağı yukarı dükkanın en pahalı içkilerinden birisi oluyor. Türk rakısı kırk dolar civarında. Tabii çok pahalı viskileri falan saymıyorum ya da çok özel şarapları saymıyorum. Bizim rakının muadili olan Yunan uzosu var, arak var Lübnan'ın, İtalyan isi var. Onların fiyatları aşağı yukarı yirmi dolar civarında değişiyor. on sekiz idi eskiden. Dolayısıyla bu L C B O'lar Kanada'da bir kültür. Yani oraya gidip rafların arasında dolaşmak bile insanın, eğer merakınız varsa, ilgisini çekiyor. Evet, bugünkü video bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmadıysanız abone olunuz. Mümkünse paylaşınız. Beğendiyseniz elbette paylaşınız. Tutkuyla, sevgiyle ve mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.
Get wild. Get wild. Get wild. Get wild.